Evet arkadaşlar.
Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle iki kişiler oyun oynayacağız.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an arkadaşım konuşuyor ve arkadaşımla birlikte oynuyoruz.
Şu anda ilk önce bunu oynayacağız.
Hı.
Kolay olsun.
İki kişilik oynayalım.
Hı. Bir dakika atıyorum.
Hadi.
Şu an. Tamam. Böyle mi atacağız? Ha, tamam. Bilmiyorum. Neyse.
Hadi başlayalım.
Şu Blue benim. Blue benim.
Hı.
Blue benim. Dur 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 bekle, Blue benim.
Tamam, dur dur.
Arkadaşlar vurdum ve girdi mi girmedi be. Neyse, sıkıntı yok.
Sıra bende arkadaşlar.
Burada. Ay, dibinden geçti şu anda.
Evet. Ben de.
Ben de.
Ben de dibinden geçirdim.
Şu anda attım, girdi mi? Hayır.
Girmedi hiçbirimize.
Aga be. Arkadaşlar siz de kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar yapamadık diye üzülmeyin. Çünkü yapmak önemli bir şey değildir ki.
Bence de. Yani.
Yani önemli olan oynamak.
Kanala abone olmayı unutmayın. Sakın.
Sakın kanala oğlum abone olmadan geçmeyin. Terlik geliyor he.
Bence de. Şu anda atıyor annemiş. Aga be.
Annemiş mi?
<laughs> Pardon.
Aga.
Oo. Dur. Şu anda atıyorum. Bismillah.
Hiçbirini atamadı arkadaşlar. Her zamanki gibi. <laughs> Şimdi hemen başlayalım. Şurayı şöyle bir yıksak. Güzel olabilir gibi. Ben birim.
Ah be.
Ay sıfır, ben bir.
Şimdi ben.
Tamam arkadaşlar, atamadı tabii. Her zaman ki gibi. Kendi topum girecek bu şey.
Oo.
1-1.
1-1 aldı.
Ben ikiyim, sen birsin.
Ha?
Bak iki.
<laughs> Niye böyle bir şey oldu hiç farkında değilim şu an. <laughs> Arkadaşlar şu an siz beni bir olarak sayın çünkü öyle bir şey yok yani. Ben bir kere attım o 100 demiş. Aa, ben 3 oldum.
3 olmuyor şu anda 2.
Hayır ben 3'üm.
Hayır, hayır 2. Elim yanlış.
Herhalde biz yanlış hatırlıyoruz. Bu öyle diyor.
Hayır. Elim yanlış. Oo, bayağı bir şey.
Hayır 3'üm. Ya burada doğru yalan söyleyecek olamaz. Burada yalan söylüyor olamaz yani. Yalan mı söylüyor o zaman?
Bilemiyorum.
Ne oldu arkadaşlar?
Şarkı.
<laughs>
<laughs>
Daha demin ne oldu arkadaşlar? Çok gülesim geldi be.
Neyse arkadaşlar, videoya birazcık şarkı ekleyelim.
Ne olduysa şu an hiçbir şey anlamadım. Kendi topum girdi be. Ben kendi topumu nasıl atmayı başardım? Coconut, coconut.
Yapmaz mısın? Arkadaşlar şu anda 4-1.
Hadi başlayalım. 4'e 1 şu an arkadaşlar. Her zaman gibi yapamıyorum. 5 oldum. Arkadaşlar şu parmağımı dokunduğum köşede noktalar yuvarlak çıktığı yerde bizim süremiz.
Bu senin.
Hadi bak.
Senin bu.
Tamam benim turum mu?
Evet.
Sırada bende var.
Of, efsane attı gene. Tabii ki sıkıntı da yok. Belki yeneriz. Umurumda değil. Ah, ah be.
Tamam arkadaşlar. Her zaman gibi hiçbir şey yapamadı. Ama arkadaşlar üzülmeyin ona. Çünkü o hayatında ilk defa oynuyor yani. Bilmiyor değil mi?
Evet.
Ben de bilemiyorum çünkü yapamıyorum.
Şimdi teşekkür edelim mi etmeyelim mi bilmiyorum.
Gel.
Ah be, direkten döndü.
Kendi topunu atarsan sayılmıyor. Ben daha demin öyle oldu. Sayılmadı. Saymadı. Bu oyunu yapan kişiyle karşılaşırsam şu an çok iyi yapmışsınız, yoksa çocukların canı sıkılırdı. İzliyorsan bu videoyu bu oyunu yapan kişi. Gördün mü, sayılmıyor.
Girdi.
Sayılmıyor, gördün mü?
Tamam.
Oraya kendi topunu atarsan sayılmaz. Başka. Arkadaşlar kendi kendine bu oyun niye şarkı açıyor?
Bir şey olmaz.
Şu anda arkadaşımı annesi çağırdı. Onun yerine ben mi atsam bilemedim. Şu anda atıyorum ve attım. Ah be. Atıyorum.
Arkadaşlar annem ve ablamın konuşması için çok özür dilerim.
Uy.
Onlara çok sinir oluyorum ben.
Bekle bir dakika, 5-3. Dur dur 5-3. Bir daha. Bak bir daha.
Dur ya. Olmazsa Eymen sen daha demin yaptın.
Girmedi.
Sen daha demin yaptın. Girse sayılmıyor. Sen daha demin yaptın. Bana ne?
Şu anda 8'liyi attı. Ve blue benim. Şu anda
Öf yapma. Dur bir. Yapacağız. Ya dur.
yok diyelim ve VS'ye gireyim. Aga be. Ben kazandım. Şu an.
Öf arkadaşlar sürekli arkadaşım kazanıyor. Niye?
<laughs> Onu bilmiyorum ki. Videoya. Video. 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 Arkadaşlar şu anda oyuna bir şeyler oluyor.
Sadece üsttekilerden seçebiliyoruz.
Sadece üsttekilerden seçebiliyoruz arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Bir dakika atıyorum.
Biz bunu daha demin oynadık. Bundan çıkıyoruz.
Bir dakika, evet çıkıyoruz.
Daha demin oynadık çünkü.
Bence bunu oynayalım.
Ne yapacağız diyor. Zaten.
Şu anda oynuyoruz. Bekle ben attım.
Arkadaşlar.
Blue ben. Sanki benim hakkım atmış olmaz. At. At at. Şimdi sıra blue diyorsa bende. Red. Şimdi bunu bence buraya koyayım. Sıra arkadaşımda.
Sıra bende. Ve sıra arkadaşımda.
Kazanamadık hiçbirimiz ve çıkıyoruz.
Ve hiçbirimiz kazanamadık. Normal açalım mı? Kolay aç.
Dur dur. Bir saniye, bu ne? İki kişilik.
Şu anda durun. Aa, yanlış yere gittik herhalde.
Reklam çıktı arkadaşlar. Bir saniye.
Evet.
Arkadaşlar ne oldu?
Şu anda bu oyuna girdik. Evet.
Başka bir oyuna girdik arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şu anda bu meğerse reklammış.
Farklı bir oyundayız. Çık şuradan. Çık şu oyundan, çık çık. Gördün mü?
Arkadaşlar.
Bu reklam değil. Bak gördün mü? Gördün mü?
What?
Biz başka bir oyuna girdik arkadaşlar. Nerede bizim oyun nerede? Ah!
<laughs> Ne?
Arkadaşlar reklam kendi kendine oyundan çıkardı bizi. Dur dur.
Bunda aa blue benim.
Hadi hallet.
Ne yapacağız ki burada? Burada ne yapacağız?
Kurbağa kendini yedirtmeye çalış. Canım.
Kendim mi?
Hayır, kurbağadan kaçacaksın galiba. Bence onu yedirebilirsin kendine. Dur bir bırak bırak.
Exit diyelim arkadaşlar buradan.
Dur çık.
Onu bilmiyoruz.
Biz niye yan yana değiliz? Değil mi?
Ben
Birimiz ters görüyor, birimiz düz.
ya bir şey olmaz ya.
Şu.
Bekle.
Hepsi zor video.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bir tane bir şey açtım.
Birine girdik.
Hı.
Hangisine girmişiz? Ha, tamam.
Aa ben mavi.
Tamam.
Arkadaşlar herhalde berabere. Birazcık duracağım ben. <laughs> Ve bu. <laughs>
Ya arkadaşlar. Çok kötüydü.
Arkadaşlar bir daha oynayacağız neydi?
<laughs> Ay ay ay.
Neydi o?
Ay çok komikti.
Ha buydu arkadaşlar.
Yüzüm bakın.
<laughs> Hocam ya bu nereye gitti?
Evet, duymuyorlarmış.
Arkadaşlar. Ya.
<laughs> Yine başka bir oyuna girdik. Ya yine başka bir oyun Allah'ım. Allah'ım bize hayırlı yaşatın sinirim.
Ay yine reklam.
Ya arkadaşlar. Aa, benim oldu. Blue, blue bendim, blue bendim. Ben kazandım arkadaşlar.
Ya arkadaşlar sayma sayma abi ya.
Hayır.
Çünkü reklam çıktı.
Dur. X.
Açılmıyor. O no video. Videolar. Dur dur.
Öyle basar.
Dur dedik ya.
Öyle.
Ne yapacağız biz? Ya.
Anladım.
Önce sahneden çıkarıyoruz. Sahneden ben bir güzel çıkarayım.
Kendini çıkarttı arkadaşlar ya.
Seni ben bir güzel çıkarırım. Daha şaşırırsın.
<laughs> Hem kendisi verdi ya.
Daha sen kazan.
Aga be, gene kazandık. Bu kadar şans olmaz. Yani ilk defa oynuyorum ama şans yani.
Abi dur ya. Bir dur.
<laughs> Arkadaşlar arkadaşımı çıldırtıyorum. <laughs> Bir Nisan'da buna bir Nisan şakası yaptığını da çekeceğim biliyorsunuz. Arkadaşım hangi oyunlara gidiyor bilmiyorum.
Ben de eve gelip bir Nisan şakası mı çekeceğim bana?
Arkadaşlar şu anda başka yere gitti. Arkadaşlar oyun mu beni gıcık edecek? Ben mi onu gıcık edeceğim? Zıkkımın kök. Arkadaşlar.
Ne?
Oynuyoruz. Dur dur dur.
Aynen.
Asi. Dur.
Dur dur hadi başla.
Uy 1-0. 1-1. Gol 2-1.
Evet ya sen oyna. <laughs>
Gene kazandım. Erik dalın gevrek.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter.